Kızlar! Tipimin kusuruna bakmıyoruz ama ben Elazığ'a gidiyorum. Çok mutluyum. Arkadaşlarımı göreceğim için zaten onlar için gidiyorum. Çok mutluyum. Şu an saat 1. 6.30'da uçağım var. Eve gidip hemen duş alıp hazırlanmam gerekiyor. Yanıma kıyafet falan almam gerekiyor. 5-6 gün kalacağım büyük ihtimal. Bir hafta olmasa da. Çok mutluyum gerçekten. Hatta sınavım olmasa daha fazla uzatırdım yani, devamsızlık umurumda bile değil. Çok mutluyum. Size çok güzel şeyler çekeceğim arkadaşlarımla. <clears throat> Öyle söyleyeyim dedim. Haftaya speaking sınavım var çarşamba günü galiba. Tuana ve Elif'le onu oturup çalışacaktık. Maalesef gerçekten çok özür diliyorum ama onlara katılamayacağım. Onlar halleder ya. Arkadaşlar halleder. Ben ezber yapacağım ama inşallah. <laughs> Of, uzaktan katılmaya çalışacağım onlara. Öyle. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok mutlu oldum. Hiç beklemiyordum gideceğimi. Çok ani oldu. Dün bir anda karar verdim ama bugün kesinleşti. Çok mutluyum. Arkadaşlar havalimanına geldim. Apar topar hazırlanmadık. Ne yalan söyleyeyim. Uyudum falan da hatta eve <laughs> gelince. Bakın bu arada çantama bugün fular geldi. Taktım. Şöyle bir şeyler aldım. Sanat eseri. Bana da böyle bir öttüm. Ben öttüm. Kızlar bir şeyler sürdüler elime. Ay çok garipti. Teknoloji bayağı ilerlemiş. Şimdi gidiyoruz. Kızlar ben geldim. Hello. <laughs> Çok mutluyum. Ay kızlar. Elazığ ne kadar soğukmuş. Şimdi indim. Zeynep'i almaya gidiyorum. Ben almaya gidiyorum. <laughs> Neyse zaten evimiz çok yakın artık. Ben buradayken taşındım bizim buraya. Yuppi. Öyle. Siz tabii Zeynep'i hala tanıyamadınız maalesef. <laughs> Çok uzaktaydık. Tanıyacaksınız ama. Şimdi yürüyorum. Ay çok özlemişim buraları. Çok seviyorum. Bakın. Neyse bakmayın nazar. <laughs> Şaka. Şaka. Öyle. Yüzümde falan da hiç makyaj kalmadı zaten. Hiç umurumda değil. Zaten hep tight ve kazak getirdim. Relax takılacağım. Sadece bir tane elbise getirdim. İki tane getirdim. Bir tanesi Girls Night'lık. Aslında daha da süslü olmak isterdim ama ayakkabılar sadece UGG getirdim. <laughs> İşin süslülüğünü kaçırtıyor. Olsun. Ay az önce lisedeki edebiyat öğretmenini gördüm. Midem yani. <laughs> Bu kadar küçük işte kızlar. Ay çok yoruldum.
<laughs> Hello. Ay durun be. Ay kanka hoş geldin. <laughs> Ya kanka çok mutluyum.
Ben de iyi ki geldin.
<laughs> Bence de. <laughs> Ay çok özlemişim. Kanka vlog çekmeyi unutmadı.
<laughs>
<laughs> Çok benziyoruz. Çok komik. Kanka bir yerde oturalım, çok soğuk.
Kanka çok şanslılar.
Evet. Çok şanslısınız.
Kanka ay gel güzelce sarılacağım, sarılamadım.
Kanka.
<laughs> Ya gel.
Aşkım. Ay. Ay ne var ya? Ay kanka üşümüyor musun?
Kanka çok şükür. Bilmiyorum ben çıktım.
Kanka gel bir yere gidip oturalım o zaman.
Evet. Ellerimiz gibi.
Bu tarafa geç. Hı. Kızlar. Ay kanka çok komik, tipim kaydı.
<laughs> Kanka yorgun musun?
Kanka çok yorgun değilim seni görünce.
Evet.
Ya. Nerede oturalım?
Bilmem nerede otursak.
Mece'ye gidelim. Çok safe.
Gidelim mi?
Gidelim baba.
Olur. <laughs> Tamam. Görmedim.
Saat 10'a geliyor. Yeni oturuyoruz.
Evet.
Ne yapalım? Kış bir de.
Harikayız. Evet.
Kanka çok ıssızmış ya.
Çok şey değil mi?
Aradım.
<laughs> Ben varım kanka yeter.
<laughs> Seni aradım.
<laughs> Evet.
Öyle.
Çok zordu.
Bunları neden? Anı yaşamamak için değil bu arada. Bu anı kalsın diye izleyeceğim çünkü bunları sürekli.
Evet, hak etmediniz.
<laughs>
<laughs>
Çok açık sözlü. Ay ne yapıyorsun? Hey.
Ya çok garip.
Ay.
Çok şaşırdım.
Kanka.
Kurallar da doğruymuş ya.
Kanka ya ben size şey yapmak istiyordum. Surprise.
Evet.
Ama dedim birlikte bu heyecanı yaşamalıyız.
Evet, çok heyecanlıydı.
O yüzden öyle yaptım. Ay buradaki tümseyi kaldırmışlar. Benim araba hopluyordu burada.
<laughs>
Yollara bir şeyler yapmışlar.
Bir şeyler de değişmiş tabii.
Çok değişmiş Elazığ. Gelince tanımadım ya bazı yerleri. Öyle.
Kanka 1,5 ay olmuş ama yani bana <laughs> asırlar gibi geldi.
Kanka benim 6 ay harbiden 6 ay bile kısa yani.
Evet.
Çok fazla gözüküyordu.
Bastı mı dünya?
<laughs> Kızlar, pumpkin spice latte'lerimizi söyledik. Beni çok özlemiş Zeynep.
Evet. Bu anlatılmaz bir şey.
Güzel. Siz görüyorsunuz ama. Sizi çok seviyorum.
Çok mu?
Burası beni çok özlemiş kızlar. Burası benim safe place'im.
Kanka evet. Mesela
Çok anısı var bende. Arkadaşlarımla hep buraya gelirim. Benim için çok ayrı bir yeri var. Garsonlarla da aram çok. <laughs>
özlemişler.
Kahvelerim geliyor. Teşekkür ederim. Ben bu garsonu tanımıyorum ne yalan söyleyeyim. O yüzden biraz soğuktuk.
Kızlar Yusuf beni karşılamaya geldi. Aa! Eşek. Hello. Kanka sen şaka mısın? Ay patlamasın.
Nisa gel buraya.
Ne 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 ne. <laughs> Çok çok komiksin. İnanmıyorum. Böyle şey bekliyordum bu arada. Benim havai fişek falan patlatacak.
Ya bak.
Ay Yusuf'un beni nasıl karşıladığını gördünüz mü? Bunu saklayacağım kanka.
Hadi.
Ay nasıl mutlu oldum seni gördüğüme.
Evet.
Ya var ya sen basit şeylere gelemiyorsun kanka ya.
Neyi basit ne?
Basit şeylere gelemiyorsun.
Neden?
Ya böyle bir şatafat gerekiyor senin için.
Kim gelmiş yani?
Evet. <laughs>
Neden? Gerçekten çarpacaktım ve konuşuyorlar. Ama biliyor şu an yani.
Kızlar arkadaşlarım alışamadı. Zeynep de efektsiz alışamadı. <laughs> Biz normalde efekt kullanıyorduk iPhone'dan önce.
Evet.
<laughs> Çok komik ama Yusuf alışkın iPhone'a.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Öyle.
Çok güzel.
Yeter diyor bana burada. Yusuf beni bugün meşaleyle karşıladı. Ya. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yusuf utanma.
Gayet normal bir şey.
Gayet doğal bir şey mi?
Evet.
Vallahi senin yerinde kim olsa yapmazdı. Değil mi?
İşte benim de kimse yok işte.
Yaparlar mıydı kanka? Herkes bu kadar düşünceli mi?
Yapmazlar.
Yani.
Maşallah sana.
Maşallah.
Allah nazar değdirmesin inşallah.
Kanka utandı biraz.
Amin. Biraz utandı. Yusuf benim çanta taşıyıcım. Aslında her şeyi taşıyıcım. <laughs>